Yeni bir videoyla daha birlikteyiz. Umarım keyifler yerindedir. Bugün BİM'deki tüm oyuncu ekipmanlarını satın aldım geldim arkadaşlar. Çok güzel ürünler var. Tabii ki de sürekli gidip ucuz şeyler almıyoruz ama herkes de gidip 10.000 liraya mouse alamaz. 5.000 liraya mouse alamaz. 300 liraya, 250 liraya çok güzel ürünler topladım. BİM'deki bütün Polosmart'ın ürünlerini aldım. Bu gaming bir sticker, sıradanlığa gaming speaker ile meydan oku demiş. Çok güzel abi. Masaüstü mikrofon. Vallahi bu da RGB. Profesyonel gaming true wireless kulaklık diyor arkadaşlar. Kutusu gerçekten çok güzel. Yani ya var ya 159 liraya şu hizmet bence mükemmel. BİM'de bu arada sanırım cuma günü hepsi satışa çıkıyor arkadaşlar. Millet sabahtan <laughs> sıraya girecektir diye düşünüyorum. Ay devam edelim. Şimdi ne yapalım? Şu bak gel. Bak 149 liraya alabileceğin şöyle bir uzatma RGB LED. Bu USB. Aa, Type-C'liymiş, çok güzel. İşte olay bu. Bir şey diyeyim mi? Harika, inanılmaz, efsane bir ürün. Bu her oyuncunun masasında olması gerekiyor arkadaşlar. Nokta. Bu tarz keyifli videolar için kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.